Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Luna Coin üzerine konuşacağız. Luna'da son zamanlarda, son günlerde önemli gelişmeler oldu. Fiyat artışları, fiyat oynaklıkları fazla olmaya başladı. Ve birkaç olumlu gelişmeler var. Önemli gelişmeler var. Bunlardan bahsetmeye çalışacağım sizlere. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup Telegram grubumuza katılarak önemli gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Anlatacaklarımın hiçbiri de yatırım tavsiyesi değildir. İlk olarak Binance borsasında Luna Classic'e bakalım. Bildiğiniz üzere uzun zamandır yatay kanalda gittiğini biliyoruz. Yatay kanalda giderken uzun yeşil ve kırmızı mumlara maruz kalmıştı. Ama son zamanlarda bunu, bu denli uzun bir muma, yüzde yirmi beşlik etki eden bir muma hiç karşılaşmamıştı arkadaşlar. Ve bunu etki etti son zamanlarda gördüğünüz gibi. Ardından yükselerek fiyatını tabii ki dört sıfır dokuzlara tekrardan toparlamış durumda. Çünkü size de daha önce bahsettiğim gibi üç sıfır bir ve dört sıfır dokuz aralarında fiyatı sabit tutmaya çalışılan yüksek miktarda alım ve satımlar görüyoruz arkadaşlar. Daha önceki videoların yorumlarında bir arkadaşımız bahsetmişti. Luna Coin dört sıfır beşlere altılara düşer mi diye. O, o, o basamaklardan almak istiyorum diye. Ve ben pek düşeceğini zannetmiyorum demiştim ama büyük bir miktarla düştüğünü gördük. Umarım alım yapmıştır diyebiliriz. Alımlarla kazançlar sağlayabilmiştir diyebiliriz arkadaşlar. Ekstradan önemli gelişmeler olarak şunlardan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Terra Rebels kod değişiklik olayı mevcuttu. Ardından Terraform Labs'in V yirmi birdeki değişikliği kendi deposuyla birleştirdi ve, e, e, yeniden etkinleştiren ve yakma vergisini uygulayan içeren kendi sürümlerini onlar ortaya çıkardı arkadaşlar. Bu bizim için önemli bir gelişme diyebiliriz. Bu, e, tabii ki de önemli gelişmelerden bir tanesi. Ayrıca Witcher Guru'nun bir tane haberi var arkadaşlar Twitter'da. E, Circle'ın, e, U S D C, e, Amerika Birleşik Hazine, e, yasağı takiben Tornado'daki sözleşmenin, e, list, kara listeye alındığına bildirdiğini açıkladı arkadaşlar. Bu da tabii ki U S D Classic için önemli bir gelişme diyebiliriz. Ardından U S D için de şundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. U S D'de son zamanlarda ben, e, daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Versiyon ikisinin çıkacağını söylentisi çok fazlaydı. E, ve ben bunun videosunu çektiğimde çok fazla kişi olmaz vesaire diye yeni, yani Luna varken bu çıkar mı tarzı söylemler olmuştu. Ben de bu düşüncesi, bu düşüncedeydim açıkçası. Luna'nın yakım olayı varken özellikle U S D Classic'in, U S D'nin yeni bir stabil coin'i versiyon ikisinin çıkarılacağını düşünmüyordum. Ama tabii ki bu son zamanlarda bu söylentiyle daha fazla bir artış görüyoruz U S D açısından. U S D Classic'in versiyon ikisinin çıkacağı söylentisi daha da gitgiderek artıyor arkadaşlar. Tabii ki ben hala düşünmüyorum. Bir fiyat oynaklıkları, düşükten alma gibi oyunlar olabilir. Gördüğünüz gibi burada da tabii ki düşükten almak için bir oyun yapılmış olabilir diyebiliriz balinalar tarafından.
Yine böyle bir hamle olacağını düşünüyorum ben açıkçası. Tabii ki önemli gelişmeler oldukça, öğrendiğim birkaç şey oldukça sizlere aktarmaya çalışacağım. Şu anlık aktaracaklarım bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.